Günlük yaşamda karşılaşılan durumlarla ilgili arkadaşlar ifadelerin hangilerinde ısı kavramı doğru kullanılmıştır onu soruyor bize. Üşüdüğüm her durumda kazak giydiğimde üşüme hissim yok olduğuna göre kazaklar iyi ısıtır. Kazaklar arkadaşlar ısıtmaz sizi. Yani dışarıdan ısı vermez size. Ne yapar? Vücudunuzdaki ısının dışarıya kaçmasını önleyebilir. Yani vücudunun dışarıda ısı alışverişini engeller. Böylece enerji içeride bırakır. Dolayısıyla arkadaşlar birinci ifade yanlış. Uzun bir süre aynı ortamda bırakılan bir metal ve odun parçasına çok soğuk kış günlerinde elimle dokunduğumda metali daha soğuk hissettiğime göre metalin ısısı oduna göre daha küçük olmalıdır. Isı direkt olarak ölçülebilen bir şey değildir. Metalin verdiği ısı, odunun verdiği ısı şeklinde söyleseydi bakabilirdik. Ama burada yine ısıyı direkt olarak ölçemiyoruz. Doğru bir ifade değil. Sıcaklığı 20 santigrat derece olan bir kutu sıcaklığı 30 santigrat derece olan dışarıdan yalıtılmış bir odaya bırakıldığında odadan ısı alır. Bu nedenle kutunun iç enerjisi artar. Sıcaklığı az olan sıcaklığı fazla olandan ısı alır. Yani oda buradaki cisme ısı verir. Dolayısıyla cismin iç enerjisi artmış olur. Bu ifade çok güzel, doğru şekilde kullanılmış bir ifadedir. Buna göre cevabımız C seçeneğidir.